Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni ve harika bir araçla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Phind, artık nasıl okunuyorsa, bu bir arama motoru arkadaşlar. ChatGPT, Stack Overflow gibi bence yerine geçebilecek, özellikle yazılımcılar için çok güzel, çok kullanışlı, özellikle çok kullanışlı ve çok güncel bir yapay zeka arama motoru diyebilirim. ChatGPT ile karşılaştırılması doğru mudur? Aslında ortak yönleri var, amacı aynı ama sanki bana daha çok kullanışlı gibi geldi. Çünkü bilgileri arkadaşlar internet üzerinden alıyor. Hani biz bir soru sorduğumuzda, bir araştırma yaptığımızda internete yazarız genellikle. Bu da aynı şekilde bilgileri internet üzerinden alıyor. Stack Overflow gibi oralardan alıyor bilgileri ve bunu çok iyi şekilde optimize ediliyor. En önemli özelliği de, en büyük özelliği bence güncel olması. Çünkü ChatGPT biliyorsunuz ki en son 2021 verilerine göre çalışıyor, ücretsiz versiyonu. Bu yüzden güncel değil ve aynı zamanda o yorum yaptığı için bazen yanlış yorumlar yapabiliyor, yanlış bilgiler veriyor. Bunda öyle bir problem yok. Bu daha çok kullanıcılara basitçe cevabın ne olduğunu söyleyen bir arama motorudur diyebiliriz arkadaşlar. Aslında daha çok biz geliştiriciler için ve teknik sorular için daha çok optimize edilmiş, oraya yönelik bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi zaten örneklere geçeceğim. 3 tane örnek vereceğim. İngilizce destekli daha çok. İngilizce takılıyor. Ama Türkçe desteği de var. Ben Türkçe yazacağım. Ve Türkçe sonuçlar çıkaracağını size göreceksiniz. Başlayalım. Buraya normal işte kodumuzu yazıyoruz ya da sorumuzu yazıyoruz. İki tane seçenek veriyor bize. Bir short answer, bir de en iyi cevabı çıkar tarzında. Bu biraz yavaş sürüyor. Aslında bu hani ChatGPT'de bazı onların dediğine göre halüsinasyonlar oluyordu ya, böyle hatalar oluyordu kodlarda. Eğer buna tıklarsak o hatalardan olmuyor. Daha çok ayrıntılı oluşturuyor bize ve yüksek kaliteli yanıt olasılığını arttırıyor bir nevi. Gelişmiş sorular için özellikle daha detaylı soru sorduğunuzda buna tıklamanız sizin için daha önerilir. Ama hap bilgi almak istiyorsanız short answer'da tıklayabilirsiniz. Size kalmış. Onun dışında buraya mesela 6000 kod, yani pardon 6000 karakter sınırı var arkadaşlar. Tab yaptığımız zaman da mesela buraya ben açıklama yazarım, bir şeyler yazarım. Sonra açıklama üzerindeki de ona göre de kodumu yazarım. Böyle de bir özelliği var. Bu kod da sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam 100 karakter sınırıydı. Bu arada ben size böyle bilgiyi vereceğim. Daha detaylı araştırma için kendinize öneriyorum araştırmanızı. Bakın burada bir sürü şey var. Terminolojisi var, dokümantasyonları var. Oradan kendiniz araştırabilirsiniz. O zaman şöyle yapalım.
Şunu kaldıralım. Sıfırdan şöyle bir başlayalım. Hatta şöyle mesela surprise me, şaşırt beni diyor. Buradan kendinize tıklayarak mesela tıkladım. Kendisi bana bir tane prompt verdi. Mesela böyle enteresan şeyler de oluyor. Çok güzel bu. Ben bunu çok sevdim. Kendinizi geliştirmek için ne bileyim bir araştırma sonucu verdi. Can use this in falan filan. <clears throat> Şimdi hatta burayı da temizleyebiliriz. Şimdi biz ne yapacağız? Ben 2-3 tane prompt hazırladım. Çok basit. Mesela bir tanesini yazayım şöyle kopyalayayım yan taraftan. Geleyim. İşte bir tane Git branch'ini lokal ve remote olarak nasıl silerim dedim. Ben bunun bu arada arkadaşlar bu soruyu mesela Stack Overflow'da gördüm. Buradan şunu söylemek istiyorum. Stack Overflow'da da doğru cevap bulabilirsiniz. Ama burada daha ayrıntılı. Mesela short answer dedim. Bir tıklayalım bakalım. Bize neler verecek. Öncelikle karşımıza şöyle cevabı yazdı. Bakın İngilizce yazdı. Bazen Türkçe yazıyor. Dediğim gibi daha çok İngilizce takılan bir şey. Ama bu tarafı çok güzel. Source bu tarafı. Burada da sanırsam eğer yanlış bilmiyorsam aldığı kaynakları gösteriyor. Yani burada da aldığı kaynakları yazıyordu bazılarında. Aynı zamanda size bu konuyla ilgili internet sitesine atıyor. Çok güzel. Bak burada bir tane Türkçe Ali Özgür'ün kaynağını vermiş bize. Aynı zamanda buradaki kaynaklara göre giderek istediğimiz bilgiye daha ayrıntılı ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Mesela short answer dedik. Ben bunun uzun versiyonunu istiyorum. Tekrar ara dedim. Şimdi bu upuzun yazacak böyle. Bu arada bakın burada da aynı şekilde kaynakları verdim. Şöyle bir şey var. Mesela bu kaynaklar üzerinden ben bir takım filtrelemeler yapabiliyorum arkadaşlar. Ama ona gelmeden önce bir diğer sorumuza geçmek istiyorum. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Burada hatta soruyu beğenmediniz mi? Buradan değiştirtebiliyorsunuz. Pardon, cevabı beğenmediyseniz. Farklı size bakın kod parçacığı verdi ve bakın Türkçe verdi bu arada. Çok güzel. Ben bunu beğenmedim deyip değiştirebiliyorsunuz. Kopyalayabiliyorsunuz. Paylaşabiliyorsunuz. Artık modifiye edebiliyorsunuz. Question delete falan. Birçok özelliği var arkadaşlar. Ve en güzeli de ChatGPT olduğu gibi burada bir önceki sorularınızı görebiliyorsunuz. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Mesela şöyle bir şey yazdım ben.
Dedim ki CSS, bakın çok böyle düzgün bir Türkçe ile de yazmıyorum. CSS checkbox checked olmadan önceki border rengini değiştirmek istiyorum. Basit kod yazar mısın demiş. Detaylı yazsın. Best model'i seçelim. Şu şekilde ara dedim. Enter'a da basabilirsiniz bu arada. Bakın Türkçe yazdı. Input type checkbox checked. İki tane de kaynak verdi. İşi noktaladı. Bakın bu tarafta da Türkçe kaynakları veriyor arkadaşlar. Çok güzel. Yani ben buradan tatmin olmadım mı bu cevaptan? Ha, konuyla alakalı araştırmalarımı buradan da yapabiliyorum aslında. Ya da tekrar ondan vazgeçmeyip işte cevabını değiştirmesini istiyorum. Bu şekilde ayrıntılı yazıyor. Mesela short answer'ı deneyelim. Buradan da durdurabiliyorsunuz. Tamam yeter kes sesini <laughs> deyip durdurabiliyorsunuz. Short answer deneyelim. Enter'a basalım. Ya da şuna basalım şimdilik. Bu kısım çok güzel. Ben bu özellikle şu kısmı çok sevdim. Bakın aslında şu an daha çok doğru cevabı verdi. Bir öncekilerde de uygulamamız gerekiyor tabii hangisi doğru değil diye. Bu şekilde hap bilgiyi verdi arkadaşlar. Bir sonrakinde ne yapabiliriz? Ne demişim? Mesela şöyle bir şey yapabilirim. Regex özelliğini nasıl kaldırırım? JavaScript dilinde diyorum. Ama kodum nerede? Kodum da
Kodun ne senin? Kodu. Kodu söyleyeyim ben. Kodu söyleyeyim kodu. Kodu.
şuraya yazıyorum arkadaşlar. Onu da şöyle yapalım. Şöyle bir şey yaptık. Tamam. Ben bunu kaldırmasını istiyorum JavaScript'imde. Nasıl yapabilirim? Bakın zaten 6000 burada yazıyor. Tıkladım. Kısa cevap olarak ekledi. Regex nedir diye bir tane sonuç geldi. Bakın bana direkt hap bilgiyi verdi. Delete falan filan. Uzun versiyonu en iyi model olarak dediği. Bakalım. Biraz daha slow, yavaş çalıştığını söylüyor. Ama bence o da gayet iyi çalışıyor. Bakın bize böyle bir bilgi verdi ve bu bilgiyi şu siteden getirdiğini söyledi. Gayet güzel. Buradan da kullanabilirim. Mesela bu source kısımlarını arkadaşlar atıyorum beyaz.net. Ben bunu filtreleyebiliyorum arkadaşlar. Editleyebiliyorum buradan. Mesela filtreledim. Dedim ki bana güvendiğim sitelerle alakalı oradaki verileri getir. Mesela ben buraya atıyorum stackoverflow.com'u eklemek istiyorum.
Sonra rank demiş mesela derecesi ne kadar güveniyorum hani o anlamda. Arttırdım. Daha çok Stack Overflow üzerindeki sonuçları getir anlamında. Bir tane daha arttırdım mesela. Kaldırabiliyoruz, azaltabiliyoruz. Ondan sonra tekrar geri gidelim. Ve tekrardan arayalım bakalım. Türkçe sonuçlar geldi. Stack Over daha çok gelmedi burada. Çünkü Türkçe yazdık. Tekrardan sayfayı yenileyelim bakalım. Source'lar aynı şekilde. Şu şekilde yapalım. Yani mesela aynı soruyu buraya yazmak istiyorum. Bakalım, aynen şu an geldi. Daha çok Stack Overflow üzerinden geldi arkadaşlar sorular. O filtreleme kısmı sanırım çok iyi çalışmıyor. Ama çok da önemli değil. Mesela şu an çalıştı. Soruya göre değişiyor aslında. Eğer o sorunun cevabı Stack Overflow'da yoksa tabii ki de bana hani onu getiremeyecek yani. Öyle bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar aslında dediğim gibi buraya sorunuzu yazabilirsiniz. Tab deyip kodunuzu yazabilirsiniz. Bence çok verimli. Daha çok Stack Overflow'la yarıştığını söyleyebilirim. Buradan Discord sunucuları da var onların. Bunları komple temizleyebilirsiniz. Buradan bakın keşfet bölümü var. Örnek sorular mesela. Buna tıklayıp karşınıza farklı sonuçlar çıkarabilir. Bu şekilde. Bayağı da hızlı yazıyor yani. Ben sevdim. Bunu açıklama kısmına yazarım. Biz geliştiriciler için en azından çok güzel bir yardımcı araç olabilir. ChatGPT'den sonra. Eğer chatgpt 4 kullanamıyorsanız, çünkü ücretli arkadaşlar o. Bu chatgpt 4'e göre zaten optimize edilmiş. En az onun kadar, hatta ondan da iyi olabilir. Özellikle şu use dediğimiz. Yani şu kısım aslında chatgpt 4 tarafından destekleniyor. Oraya göre optimize edilmiş. Yani bir nevi chatgpt 4 kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilginiz dahilinde olmasını isterim. Anlatacaklarım bu kadar. Çok uzun olmasını istemiyorum. Size gösterdim. Daha çok araştırabilirsiniz. Burada kendi anlattıkları var. Bir bakın. Dark modu da varmış. Bunu hiç denemedim. Merak ettim şu an.
Ha, bu da güzel. Bakalım. Şöyle mesela saçma sapan bir şey yazdım. Aynen. Bakın çok enteresan, güzel yani vakit geçirilir burada. Birçok şey öğrenebiliriz. Makale falan, farklı şeyler. Kod kısmı daha çok dediğim gibi yazılım tarafı daha çok optimize edilmiş. Orayla ilgili daha iyi bilgi bulabilirsiniz bu sitede. Dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın, cici bakın, hoşça kalın.